Sayın izleyiciler, zalim adam karısını acımasızca ve de evire çevire dövdü. Kadının morarmadık yeri kalmamıştı. Kalsaydı belki orayı da dövecekti.
Ay ellerin kırılsın inşallah.
Düşünebiliyor musunuz sayın izleyiciler? Zamanımızda, bu yüzyılda hala erkeklerin karılarını dövmeleri ne demektir? Bunu mutlaka ve mutlaka bir çözüme ulaştırmamız lazım.
Aa, hoş geldin Abdurrahim.
Bak bakalım suratıma, hoş mu görünüyor?
Niye ki? Ne oldu Abdurrahim?
Niye kapıyı ilk çaldığımda açmıyorsun lan?
Belki duymamışımdır, bir kastım yok. Bir kere daha çalsaydın.
Kapıyı ancak postacı iki kere çalar. Ne dikiliyorsun lan tepemde?
Evet. Güzel olmuş mu yemek Abdurrahim?
Bizim oralarda buna sıcak su diyorlar lan kaltak.
Ee, biliyorum. Ee, evde taneli bir şey yoktu. Ben de çorba yaptım. <laughs>
Zeliha! Ne diye benden önce girip ısıtmadın lan yatağı? Ulan seni bir kere de öldüreyim de sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Kızma Abdurrahim. Bir daha yapmam.
Ulan içim çekti be. İyi ki öldürmemişim. Zeliha, gel lan yatağa.
Alo? İyi günler. İnşallah sayenizde ben de iyi günler göreceğim. Ee, bir ihbarda bulunmak istiyorum. Ee, ben Abdurrahim'in karısıyım. Bu Abdurrahim var ya... Abdurrahim.
Thank you, sister.
Has sister kardeş. Selametle. Güle güle Abdurrahim. Kendine iyi bak.
In the name of the United States, I thank you, ma'am.
Abdurrahim gidişin olsun da gelişin olmasın inşallah.
We are very proud of you.
Go, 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 go!
Go! Go! Go Abdurrahim, go! Go!
Zeliha, kız Zeliha.
Efendim abla?
E, hayırdır kız, kim bunlar?
Cihan'ın adamları abla.
Ee, ne arıyorlarmış sokağımızda?
Artık dayanamadım abla. İhbar ettim Abdurrahim'i. Canıma tak dedi vallahi dayak. Bu Amerika'daki patlamayla ilgisi var dedim. Bin Laden'in adamıdır o dedim. Siz onu alın, o Bin Laden'in yerini biliyor dedim.
Aa, teröristler yanı başımızda yaşıyorlarmış da haberimiz yokmuş.
Yok be abla. Haberlerden duydum. Ne alakası var? Hazırda adamın adı Abdurrahim. Aldılar götürdüler. En az bir ay rahatım.
Oh, iyi yapmışsın kız, ağzına sağlık.
İşte gittin kızı kızı oh olsun narana. Aa, ne yapıyorsun kız Fadime abla?
Zeliha, neydi bu Cihan'ın numarası? Dayanamıyorum artık, bir ihbarda ben yapacağım.
Ee, vereyim vermesine de yalnız senin kocanın ismi...
Biliyorum, adı Ercü, adı Batasıca. Ama şansımı deneyeceğim. Belki gelirler.
Deneyelim kız abla, gel.
Aman aman düş yakamdan, bulur bana yaradan.